Önce üzerindeki üç vidayı sökelim. Gördüğünüz gibi biraz erimiş. Burada yapacağımız şey pil yardımıyla hangisinin sağlam hangisinin arızalı olduğunu bulmak. Artıya artıya, eksiye eksiye değdireceğiz. Bu çalışmıyor. Aynı işlemi diğerlerinde de yapacağız. Evet, iki çalışıyor. üç de çalışıyor. Tek çalışmayan burası. Şimdi burada yapacağımız şey bu gözü iptal edip burayı bakır tel ya da lehim vasıtasıyla düz bağlayıp direkt akımı bunlara aktarmak. Yani üç lamba yanarken şu an ikisi yanacak. Bunu iptal edeceğiz. Evet, bu şekilde çıkardıktan sonra bu aralığa ya bakır tel lehimleyeceğiz ya da herhangi bir demir parçası.